Hepinize selamın aleyküm. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Heh, ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hızlı hızlı yapayım dedim.
Ee, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki de saklambaç oynuyoruz. Özür dilerim, birazcık e, takılarak söyledim. Ama kameraman şu anda annem ve şu anda babam başlıyor saymaya. Ben niye sayıyorum? E, çünkü senin sayman lazım. Neden ben sayıyorum? Çünkü en büyüğümüz sensin. Ee, tamam ben saymaya başlayacağım. Zaten seni iki saniyede bulurum. Tı. Baba bir şey söyleyeceğim. Heh. Ee, şey kazana para ödülü alsın mı ya da istediği bir şey alma. Olsun, benim tıraş köpüğüm. Ay tra- tıraş köpüğü diyorum ya. Ee, benim hmm, elektronik tıraş aletimi hazırla. Tamam baba, sen de benim Stanley'imi ya da tabletimi hazırla. Kızım kaç tane tabletim var? Kaç tane tablet yetiştireceğiz sana? on üçüncü tabletin oluyor kızım. iPhone'un tüm modellerini mi topluyorsun? Baba. Ama herkeste iPhone'un son model tableti var. Bende neden olmasın? Neden bende olmuyor? Ben de istiyorum. Benim de hakkım değil mi? O da doğru. Şimdiki nesiller böyle. O zaman bana almanız lazım. Değil mi? Doğru. Tamam o zaman tabletimi hazırlayabilirsin baba. Oh, bıktım artık, ağlayacağım. Neyse babacığım, sen saymaya başla. Annem de seni çekecek. Gel. Kızım sen saklan. Tamam. Şimdi arkadaşlar yerimiz burası. Buradan sayıyoruz. Öyle o kadar. Ee, şimdi Ken saymaya başlıyor değil mi Ken? Sayıyorsun. İnşallah kazanacağım. Neyse sen saymaya başla. Bir, iki, ben de Lucy'ye bakayım. Üç, dört. Lucy nereye saklanacak?
Ben biliyorum. beş, altı, yedi. Vallahi nereye gitti bilmiyorum. En son orayı seçtim vallahi. Uf, ben de şurada durayım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Önüm, anım, sağ, önüm, anam. Of. Ya. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Allah'a şükür bulacağız inşallah. Demek ki buraya oturduğuna göre Lucia'nın bir yerde olması lazım. Lucy mi? Lucy. Ken bebek konuşmuyor. Aa doğru. Neyse ben şu Ken'i çekeyim. Evet Ken nerede olduğunu biliyor musun? Kesin bir yerlere saklanmıştır. Ama nereye? Acaba buzdolabının içine mi girdi? Hmm. Ken buzdolabı boş. Adı doğru. Neyse Ken sen bulursun artık. Lucy, Ay, Lucy ne ya? Sabahtan beri. Ee, Lucy'ye ilk önce bana Lucy adını taktın. Sonra kızımıza Lucy adını takıyorsun. Hatırlatırım Ken. Ben mi taktım kızımıza? Aa, deli ediyorsunuz sabahtan akşama kadar. Allah bilir bu kız da nereye saklandı ya. Allah Allah, acaba nerede bizimki? Bulamıyorum. Hmm. Niye ba? Ben. Hmm. Niye bu tatlı kızım? Ee, niye ba babacığım? Ne yapıyorsun? <laughs> Kızım yavaş yavaş. Hızlı olman lazım. Sobe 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 sobe. Oh yoruldum. Birazcık hızlı gitti galiba. Kızım. Ken çok hızlıdır arkadaşlar. Hatta onun hatta onun sayesinde dünyanın en hızlı adamı olmuştur. Yani hızını sıktı, onu söyleyeyim. Nasıl ebeledin? Senden daha hızlı koşuyordum kızım. He he baba, çok hızlı koşuyorsun. O yüzden yirmi saniye saydım. Oradan oraya yirmi saniyede geldin.
Annem de yüz yirmi bir saniyede geldi. Tabii onu saymadım. Ama benim annem senden daha hızlı koşuyor. Değil mi anne? Evet, ben senden daha hızlı koşuyorum. Üf, şimdi kimde sıra? Tabii ki de ben de. Ama ben orada değil burada sayacağım. Tamam. O zaman ben Lucy'yi çekeceğim. Ken saklanacak. Ya neden Lucy diyorum? Ben Elena'yı çekeceğim. Kendi saklanacak. Okey. Şimdi Elena'yı çekiyorum. Elena lütfen gözlerini kapat. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben nereye saklansam ha? Aa, şurada bir yer vardı. Lucy'nin saklanacağı yer planlarından birisiydi. De girmeye çalışıyorum. Giremiyorum. Neyse girdim. Şurayı da örteyim. otuz, kırk. Ay otuz diyorum. otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan öpeceğim. Neyse arkadaşlar, babamı iki saniyede bulurum. yüzde yüz bahçede saklanmıştır. Ama ilk önce bir salona bakacağım. Tabii salonun arka koltukta yok. Olmaz, o oraya nasıl sığsın şişko adam. Neyse buralarda yok. Zaten diğer odalarda saklanacağını düşünmüyorum. Direkt bahçeye geçiyoruz. Şat. Gel anneciğim. Geldim. Birazcık sarsıntılı oldu. Çünkü adam kamerayı güzel tutamıyor. Anneciğim. Anne neden odayı çekiyorsun? Anne kamerayı güzel tutar mısın? Kızım güzel tutuyorum ya iş. İşte. Neyse. Anne. Ah, ne zaman Allah bilir ne zaman kamerayı tutmayı öğreneceksin. Neyse, acaba suyun içine mi girdi benim akıllı bıdık babacığım? Şu koltuğun altı. Anne acaba babam şeyden mi atladı? Dur bir dakika. Yoksa o benim planladığım yere mi girdi? Onu duymuştu. Kızım sen benim buraya girdiğimi... Baba. Sobe. Ya iki saniyede ebelim mi ya? Ağlayacağım artık. Ben sana kaç tane tablet alacağım. Başka bir şey alırsın. Sterlin falan. Sterlin üç tane var ya kızım. Bir tanesi ayılı, bir tanesi bir şeyli, bir tanesi bir şeyli. Aa, üç tane hediye geldi zaten. Dördüncüsüne ihtiyacım var. Aa, daha güzel bir şeyler bul. <laughs> Ağlayacağım artık. Neyse baba, saklanma sırası sende. Ya ağlayacağım. Neyse seni de çekeyim ben. Hatta ben şey yaparım, senle kamera kalsın. Dur. Baba gözlerini kapat. <laughs> Bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi geri. Acaba şu koltuğun altına mı girsem? Hatta ben şuraya falan sızacağım. Bir dakika. Arkadaşlar sığdım bence. Yani çok görünmüyorum gibime geliyor. Babamlar da zaten orada. Şu anda yirminci saniyesinde size babamları çekeceğim. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi <laughs> ağlayacağım. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk. Tam kırktı. Zaten önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Uf, Allah bilir nereye gitti. Vallahi ben hiç görmedim, bunu söyleyeyim yani. Hiç görmedim. Yani hiç görmedim. Yani çok kolay bir yerde. Ben hiç görmedim. Allah Allah, acaba nerede? Hmm, yok burada. Yok yok yok. Yok yok. Neyse şu arka odalara da bakayım. Arkadaşlar bu kadar çekebiliyorum. Ama galiba beni bulamayacak, onu söyleyeyim. Ben neden koltuğun dışına çıktım, içine girmem lazımdı. Aa, giremiyorum. Giremiyorum. Aa. Birazcık da şuraya saklanayım. Çekeceğim. Yok burada, yok yok. Küvetin içine bakıyorum, yok. Dışına bakıyorum, yok. Şuraya bakıyorum, yok. Buraya bakıyorum, yok. Nerede bu? Arkadaşlar bu kadar çekebiliyorum. Birazcık daha şurada kalsın. Ya yok yok. Öleceğim artık. Yok. Buradasın. Nereden gördün? Baba hayır, sana yapma. Baba hayır. Hayır. Baba buraya gel. <laughs> Yay, ben yaptım. Yay. Anne kamera düştü bu arada. Uf, bıktım artık şu kameranızdan. Kameranın bir sa- saniyelerini düşürdünüz. Ya of, ağlayacağım. İki turda sen kazandın. Bu ne demek oluyor? Sana ben alacaksın. Hii. Ya ağlayacağım. Şimdi üstünü giyinip ona yine tablet alacağım. Aa, ağlayacağım. <laughs> Buna katlanacaksın. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çok mutluyum. Baba siz de üstünüzü giyinsenize. Okey. <laughs> Hey, giyiniyorum, bakma. Şak şak. Şimdi bakabilirsin. Annemler de üstünü giyindi. Şimdi annemler de üstünü giyindiğine göre ne yapıyoruz? Paramızı aşırıyoruz. A B.